Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Set kaçacak.
Bu oyun kaçmaz oynuyoruz kızım. Garip. Garip.
Garip yemek sıkıştırma.
Arkadaşlar daha önce oynamıştık. İkinci bölümünden devam ediyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Karpuz yemek istiyormuş. Bunun ağzında bu karpuz nasıl girer ki?
Bütün nasıl girecek o?
Ne bileyim, deneyelim bakalım. Bak şimdi şuradan şöyle yapalım bak. Oğlum sakin ol bak. Hop. Ana.
Girmez.
Bu karpuzu ben nasıl sokacağım burada ağzına?
Bence böleceğiz.
Ay gitme, karpuz gidiyor.
Böleceğiz. Böleceğiz. Böleceğiz diyorum ben.
Kızım nasıl böleceğiz? Dur ağzına sokuşturacağız şimdi. Yiyecek ya bunu, kaçarı yok bak. Kibarca bak, kibarca. Kibarca. Şuradan şöyle.
Ya bak masaya çarp.
Ha.
Masaya çarp sadece.
Hadi. <laughs> Sokacağız ağzına kızım bunu. Hadi.
Nasıl ki?
Hayır ya.
Dönen top gibi döndü.
Gitme. Bak bir kere de şöyle. Heh.
Sıkıştı ağzına ama.
Şuradan sokacağız. Evet.
Girmez, girmez.
Hadi. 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 Girecek.
Girmez, girmez.
Girecek. Girecek. Zorlanıyor şu an. Hayır ya. Tüh.
Oo, bıçak varmış.
Aa. Vay be. Böyle bir şey yok ya. Al oğlum al. Bir kere de sokup boğazını delecektik adam.
Ha bak. He, gitmiyorlar. Aşağı yani gitmiyorlar. O beyaz olduğunca gitmiyorlar.
Ben aşağı gidiyoruz zannettim. Ben ne bileyim bütün karpuzu sokmaya <laughs> çalışıyoruz adamın ağzına. Bunlar ne? Gel bakalım. Aç ağzını hop.
Meyve suyu. Ya minnacık ağzı var.
Küçücük ağzı var. Yavuz Selim gibi aynı. Sok oğlum ikincini.
Ne var bunun?
Vücudundaki bakterileri temizliyorsun. <laughs> Hey.
Ay, iğrenç.
Saçmalığa bak ya. Başka bir şey koysaydınız keşke. Çık. Bütün vücu bütün vücudu.
Mikrop değil, kestane. Bak bu denize gitmiş, ağzına kestane girmiş. Kestane balığı girmiş.
Bunun ağzına bir biberoş sokacağız.
Bunu yaptık biz. Yaptık baba bunu.
Süt. Hamburgeri sok ağzına. Ekmek. Hepsi gitti. Onu da sok.
Ey bismillah, bu ne ya? <laughs>
Abo! Balıklardan devam ediyoruz.
Martı ne yapıyorsun?
Balık.
Martı ne yapıyorsun?
Ha, kendi oradan indirince gidiyor. Sok şekli, balığın şekli şemali kaydı kızım.
Balıklar zaten böyle kıvrımlı kıvrımlı.
Bak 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 çok güzel gidiyor aşağıya. Lüp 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 gidiyor.
Kıvrımlı kıvrımlı cam.
Köpek ne yiyor? Kemiği sokuştur ağzına.
Ey bismillah, diline bak şunun ya.
Sok yavrum. Sok sok ağzına sok. Çok tatlı yiyorsun. Ba burnuna burnuna sokuyorduk. Sok burnuna.
Dur, sokacağım.
Soksan kızım ağzına. Burnuna bir yerine sokuver ya.
Aa, kaldı. Ağzından sokmak istemem.
Ağzına sok dolsun. Çok susamış.
Doğru.
Ağzını komple su dolduracağız. <laughs> Bu adam neresinden nefes alıyor? Yusra var mı bir fikrin? Benim bir fikrim yok.
Burundan alıyor. Burnundan.
Burnundan aşağısı kapalı ama. Aa, burada makarna yedireceğiz. Yukarıda ne istiyor? Hayal ediyor. İndir makarnayı. Ana bu yumurta kafa.
Yumurta bu. Yumurta kafa.
Aynı Yavuz Selim gibi bir kere de diye çekiveriyor boğazında. Oy balık mı istiyorsun sen? İndir ağzına.
Vuy hamsi bu hamsi.
Kızım bravo sana ya. Oraya nasıl sıkıştırdın onu sen?
Hamsi.
Balıkların da kuyrukları şey olmuş ha.
Yamulmuş.
Yamulmuş balıklar. <laughs>
Vuy hamsi yedim.
Eh, bu adamın ağzı kadar büyük bir ağız görmedim ben.
Bu ne ya? Bu ne baba?
Bir sürü adamın ağzını görüyor musun? Ben kendi ağzı büyük derdim.
Aynı senin ağzın gibi.
<laughs> Benden daha büyük.
Yo senin ağzın daha büyük.
Bak.
Ha.
Ne kadar kibar ağzım var.
Ya öyle değil, tamamen aç.
Adam bu ne böyle? Bir ses geldi.
Ay, tuvaletini yapıyor. İğrenç.
Evet kızım. Ee, yapıştırdın.
İshal olmuş, ishal olmuş.
O konulara girme. Sen baştan başla. Yapıştı o bir yerlere. Düğüm attı resmen. Düğüm.
Karnı ağrıyor o. Şey yapmadı.
Bu nasıl bir sestir ya? Hem adama yardımcı ol. Düzgün düzgün. Düğüm etme çıkmaz.
Babacığım.
Adamın gözünden yaşlar geliyor. Kızım.
Her şeyden getirdim.
Kızım adama düğüm attın düğüm bak. Bak şöyle yapacaksın bak. Adama düğüm atmayacaksın bak. Kibar kibar. Yavaş yavaş. Şurada buradan böyle. Hop gitti. Sifonu da çekiyorsun. Elini yıkıyorsun ama o adam orada oturuyor devamlı.
Oo.
<laughs> Kalkmıyor yerinden.
Aa, burnundan getireceğim.
Burnundan sokma kızım, adam burnunu delip atacaksın şimdi.
<laughs> Burun.
Gidiyor. Biberi yakalar mısın?
Bir tane yese yeter zaten.
Burnundan biber yiyen adam. Sok burnuna.
Burnu şimdi kıpkırmızı olacak. Burnu yanacak.
Sok.
Yanacak burnu.
Sok kızı burnuna.
Dur.
Şapkadan demedi kızım. Şapkadan sokma. Burnuna sokabilecek misin? Sok.
Dur be. Dur.
Haydi.
Al sen sok.
Ver bak. Kibar.
Düşmüyor bak, aşağı düşmüyor.
Bak. Bak.
Kenardalar.
Bak. Hiç sakin. Oğlum ne oluyor? Kim bıraktı onu? Oğlum sen. Şş, buraya gel. Oğlum nereye gidiyorsun? Şuradan ucundan bak. Şuradan. Bak ha. Ah. Evet.
Bir tane.
Bir tane daha mı istiyor canın ha? Al bunu da sakın.
Hmm.
Al bunu da bakalım ağzına.
Adam bir de böyle.
Al bunu da bakalım. Vallahi adamın midesi biber doldu. Oo, bir yumurta istiyorum diyor. Ama... Aha. Yumurtayı kırdık. Beyazı nerede? Soktuk. Şimdi... Evet. Böyle bir dondurma yalayış şekli var mı? Döndürüyor ağzını.
Dondurma değil, şeker bu.
Her neyse fark etmez. Girmeyecek ağzına kızım, yalattıracaksın.
Yalattır.
Minnacık oldu.
Yalattır evet. Sopayı değilsin.
Ya şeker mi olur?
<laughs> Şu bu değilsin. Bırak onu değilsin. Aram balıklar.
Bunu sen, bunu sen. Yani.
Ben mi balık?
Bunu sen, bunu sen dedim.
Kızım nerelere çektin? Ne yapıyorsun? Götürüyorsun o uzaklara. Ben bir ben atayım. Bir el ver oynayayım. Küçük fare bize bir peynir verelim.
Fare değil bu galiba, tavşan. Baba tavşan.
Hadi tamam. Yedi gibi çıkıyor gidiyor.
Baba tavşan fare yer mi? Tavşan fare yer mi?
Hoppa!
Baba tipine bak.
Büyük annemizi.
Büyük annenin tipine bak.
Büyük anneye bak, poşet gibi sallanıyor bak. <laughs> Büyük anne tek lokmada mı yuttu seni?
Çıkar ağzından. Kırmızı başlıklı kızın babaannesini yutmuş.
Takıldı büyük anne. Büyük anne ayaklardan çekmeye çalışacağım seni.
Tokası sırtından tutmuş. <laughs>
Büyük anne ısrar etme, çık şuradan. <laughs> Ne güzel çıktı gördün mü? <laughs> Senin canına bu çekti. Boğazından bir hamlede sokacağım onu bak hop.
Ne yaptın baba ya?
Yapıştı. O kadar hızlı sokarsan olacağı buydu. Yapıştı boğazına tavşanın. Salın beni. Allah düğüm oldu. Bu hayvan var ya çok yaşamaz. Şura aha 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 indi o da. Bu ne ya Allah aşkına? Adamın diline baksana. Böyle küçük dil mi olur? Bu dilden büyük ya. Patatesi böyle.
Adama adama o.
Çek şunu.
Şey ya. He, ne diyorlar şu şey yukarıdaki damağına şeye?
Dilini ç-
Ne diyorlar?
Adamın küçük dili koptu. Neyse bunu patates kızartmalarına koyalım. Müşteriye veririz. <laughs> Müşteri de ne yapıyorsa yapsın artık.
Bu adamın kalbi var.
<laughs> Sen can kelebek mi çekti?
Gözüküyor.
Al o zaman.
Kelebek değil bu, sinek baba.
Sinek mi? Kelebeğe benziyor. Renkli renkli. Evet. Bunu çok seviyoruz biliyorsunuz. <laughs> Önce muzun kabuğundan sok.
Muz kabuğunu da. <laughs>
O muz nereye gidiyor? Kız bu gözün gözüne yapıştı kızım.
Düşmez düşmez, merak etme, düşmüyor.
<laughs> Kızım salar mısın? Gözünü seveyim. Allah var ya bak. Bu kızı kimse açamaz artık bak. Her yeri birbirine dolandı. Muzu ver belki içeri sokarız bunu burada. Hop hadi evet. E, mide mahvoldu şu an. Midenin işi bitti. Bunun da canı kurtçuk istiyormuş. Şuradan şöyle. Evet gördüğünüz gibi solucanın bir metreye kadar uzama özelliği var ama denemeyin sakın. Evet. Bunun adı neydi?
Ben denerim.
Bunun adı neydi?
Ee, lazanya.
Mona. Mona lazanya aynen. Çeksene aşağı.
Vallahi <laughs> lazanya.
Oğlum elmaya ne oldu öyle? Elma yapış.
<laughs> Lazanya.
<laughs> Al oyna. Lazanya makarna yemeği.
Evet. Ne olduğunu anlayamadığımız bir cismi adamın midesine soktuk.
Ne biliyor musun?
Adamın hoppala.
Turp suyu.
Hadi bakalım işte. Bu çok zor bir bölüm.
Turp suyu. Turp suyu.
Turp suyu mu? Vallahi mı?
Evet, turp suyu.
Yusra gerçekten çok iyi kadının midesine pastaları sokuşturdu. Evet. Çene bölgesine yapıştı. Bakalım çıkarabilecek mi? Keşke uğraşsaydım biraz. Evet.
Neden ki?
Çok zevkli olacaktı kadının çenesine yapıştırıyor. Evet, devam et kızım. Yapıştır bir yere, hop. Hopa! Girmediye bak nasıl girdi. <laughs>
Eee, yapıştı.
Mide hastalıkları baş gösterecek. <laughs> Sok. Sokuştur. Tamam. Onu da al bakayım. Tek lokmada pastayı yiyen kız. İndir onu da. Mükemmel.
John Clare.
Neydi bu? Bronkolin.
Brown Calling.
Bronkolin.
İngilizce Brown Calling mi?
Kızım.
<laughs> Ha?
<laughs> Tabii sen ne sandın?
Brown Calling.
Bir şey diyeceğim. Diğer brokoli nerede? Burnundan mı soktu?
Ya.
Nereye gitti?
Bak şuradan şöyle uzadı, oraya gitti.
Göremiyorum ki. Brokoli ekrandan dışarı çıktı. Oyun dışı kaldı. <laughs> Sok ağzına.
Ters döndü, bırakalım.
Hop. Soksan kızım ağzına.
Aç ya adam.
Hmm. İndir. Sen kızım bak. Şu bölgeyi geçirmen lazım. Yoksa saymıyor. Ne yapıyorsunuz? Brokoli midesinde şişti adamın. Ne oluyor ya?
<laughs> Gidiyor.
Gitmiyor, gidiyor gibi yapıyor. Brokoli çık oradan. Oğlum ne oldu brokoli de adam midesinde? Brokoli şişmesi yaşıyor. <laughs> Bırak o brokoliyi, mideye yapıştı. Gördün mü? Her şeyi ağzına sokarsan midenin olacağı. Aa, kabul etti. Neyse adam bundan sonra hastanelik oldu. Önemli değil. Anam senin kalbin ya mı istiyor? Gelsen şu, nereye gidiyorsun?
Ee?
Doldur kalbini yağına.
Ee? Ah, ayağım çok kaşınıyor.
Pıs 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 pıs. Kaşı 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 ayağını hemen hemen kaşı kaşı.
Kaşınıyor ayağım.
Kaşı mola ayak kaşısı.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Aha patladı. Ver şunu. Ver şunu. Nereye gitti?
Ee, saçıma takıldı.
Ana saçına yapıştı. Kızım o yapışkan bir şey değil. Niye hemen saçına toka diye taktın onu? Nereye gitti?
Gitti aşağı gitti.
Ayda şunu alalım da bir tane patlatalım. Patlat bakayım. Patlat patlat. Aha gördün mü ne güzel patlıyor.
Oo.
Sen niye oraya yapıştın? Arkadaş bu sakız değil. Sok şunu mideye. Bu niye böyle kaldı burada ya? Kediciğimize bir et mi vereceğiz? Sok da bunun midesini oğlum sen aç gözü buradaki oyuncuların hepsi. <laughs> Ne olsa tek parçada yiyorlar. Arkadaşlar dünyanın en garip oyununun sonuna geldik. Bu tarz videoya geldi. Şimdi ne yapalım?
Ben ben bunu almayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.